Türk futbolunun en büyük destekçisi Trendyol sunar.
Merhabalar, Efe ben. yirmi dört yaşındayım. bin dokuz yüz yirmi F E P'te yönetim kurulu üyesiyim.
Ben İdil, yirmi bir yaşındayım. Son üç, üç sene, üç, üç buçuk senedir maçlara gidiyorum.
Ben Burak Ünsal, bin dokuz yüz yirmi F E P'te Projeler Komitesi'nden sorumlu yönetim kurulu üyesiyim. altı yıldır düzenli olarak maçlara gidiyorum ama daha öncesinden de gitmiş, gitmiştim.
Mehmet Orhan, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Ünifep'te de tribün komitesi görevim var. yirmi dört yaşındayım. Yaklaşık da on dört on beş senedir maçlara gidiyorum.
Merhaba, adım Güvenç, kırk dokuz yaşındayım, emekliyim. Uzun yıllardan beri Galatasaray'ın maçlarını takip ediyorum. Bugün de büyük derbi için buradayız.
Adım Uğur. yirmi Nisan bin dokuz yüz doksan yediden beri maçlara gidiyorum. İlk gittiğim maç Beşiktaş deplasmanıydı, İnönü Stadı'ydı.
Vallahi ben Halil Bal, ben sunucuyum. Festival sunuculuğu yapıyorum. kırk yıldır Galatasaraylıyım. Buraya bir ömrümüzü adadık diyebiliriz yani. Keyifli bir şekilde devam ediyoruz maçlarımıza.
Adım Berkan Kaymakoğlu, Belçika'dan geliyorum. İlk defa Kadıköy deplasmanına gidiyorum. İnşallah yeneriz, inşallah kazanırız.
Adım Emir, soyadım Zengin. İstanbul Beylikdüzü'nden geliyorum. Galatasaray için her yere, her zaman, her şekilde gittik. Bugün de gidiyoruz. Bakalım, hakkımız hayırlısı olsun.
Tarih olarak hatırlamıyorum ama Fenerbahçe stadı daha yapılmamıştı. Bu hali yoktu. Eski halindeyken o zamanları hatırlıyorum. Ee, yenilmiştik o maçta ama çok zevkli ve güzel maç olmuştu. İyi top oynamıştık. Ama seneyi tam olarak hatırlamıyorum.
Daha önce kombinem vardı. Son üç yıldır maçlara yoğunluğumdan dolayı gidememiştim. üç yıl sonra şu gizli özne arkadaşım sağ olsun. Onunla beraber bir deplasman maçına gidiyoruz ve çok keyifliyiz.
Deplasman şöyle, bugünkü deplasman biz e, deplasmandan saymıyoruz. E, bizim için orası her zaman bir e, nasıl diyeyim böyle bir herhangi bir maç yani. Kadıköy bizim için deplasman falan değil.
Galatasaray Real Madrid deplasmanına gittim. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne altı sıfır e, yenildiğimiz maç. O günden sonra daha da çok Galatasaraylı oldum. Yenilmemize rağmen yani çok sevdim tribünü. Takımı da çok sevdim. Ondan sonra daha da çok Galatasaraylı oldum.
İlk gittiğim Fenerbahçe maçı, şampiyon olduğumuz sezon, Ersun Yanal sezonunda bir Akhisar maçıydı. Manisa'da deplasmanda şampiyon olarak gelmiştik. Sonu çok iyi bitmedi ama sonuçta biz şampiyon olduğumuz için bize mutluluk veren bir maçtı.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunu Pendik maçıydı galiba.
İlk Fenerbahçe Trabzonspor maçına gittim. Ee, skoru tam hatırlamıyorum maalesef ama bir sıfır bitmiş olması lazım. Biz yenmiştik. Hatta Kuzey Tribünü'nden izlemiştim ilk maç olduğu için.
Kadın çocuk maçıydı. Hatta kadın çocuk Fenerbahçe Beşiktaş maçıydı iki bin on iki yılında. yedi Ekim'deydi, unutmuyorum. Sonra Röveşata atmıştı, üç sıfır yenmiştik.
Ben babadan oğula geçme Fenerbahçeliyim. Ee, böyle yıllardır desteklediğim, tuttuğum takımı tribünde desteklemenin tarifi cidden e, tarif edilemez bir duygu. Stada her girişimde farklı bir heyecanla, farklı bir motivasyonla giriyorum. İyi ki Fenerbahçeliyim.
Tribünden ziyade Fenerbahçe için bir şeyler yapıyormuş gibi hissediyorum ve e, çocukluğumdan beri Fenerbahçeli olduğum için bu bana çok iyi hissettiriyor.
Her şeyden önce bir tutku bu. Hani tutkunun da anlam ifade eden bir sürü yeri var. Spor, yani branş olarak futbol olur, basket olur, keza başka yerlerde olur, duruş olur, hayati görüş olur. Fenerbahçe bizim her şeyimiz.
Abi çok farklı bir şey. Bence hani o aidiyet duygusunu yaşamak çok güzel bir şey. Deplasman ev tribününden çok farklı. Takımımızı yalnız bırakmama dileğiyle e, takımımızın hep yanında olmaya çalışıyoruz.
Televizyon başında buraya gelemeyen kardeşlerimize bu atmosferi en iyi şekilde göstermek, yaşatmak, burada onların varlığını hissettirmek.
Vallahi futbol bir eğlence. Bugün Fenerbahçe olmazsa Galatasaray olmaz, Galatasaray olmazsa Fenerbahçe olmaz. Bu da dünyanın takip ettiği büyük derbilerden birisi. Ve ben bir Galatasaray taraftarı olarak derbiye gittiğim zaman çok büyük bir şov izleyeceğimi düşünerek gidiyorum. Tabii takımım da kazanırsa benim için daha iyi olacağı aşikar. Deplasman benim için bunu hitap ediyor ve takımımı yalnız bırakmamış oluyorum.
iki bin on iki yılında e, Musa Sow'un rövaşata attığı maç ak- akıldan çıkmıyor. Her Fenerbahçe Galatasaray derbisi denince aklıma o maç geliyor bende.
Galiba Mesut Özil'in iki birlik maçı, iki birlik gol attığı maç.
Tabii ki de çok var ama son yıllarda örnek vermem gerekirse Crespo'nun son dakika iki birde güzel bir golle bitirdiği maç bizim için süperdi.
Unutamadığım Kadıköy deplasmanı yirmi sene sonra galip geldiğimiz maç. İşte Onyekuru'lu, Donklu, Falcao'nun penaltıdan attığı gol. Bu hatırımda olan bu.
Vallahi son üç deplasmanı hiç unutamıyoruz. Keyiften yenmiyor yani.
O yıllar sonra yendiğimiz maç. Onyekuru'dan koşu var.
Unutamadığım Kadıköy deplasmanım yok maalesef. İzlediğim, tabii ki izlediğim, gene bahsettiğim o yıllardaki o maç. Ee, çok güzel top oynamıştık. Ee, iyi top oynamıştık fakat yenilmiştik. Ee, o maçı unutamıyorum. Yani e, sevdiğim güzel bir maçtı. O maçı unutamıyorum.
Fenerbahçe bestelerinden yazmak istediğim beste Gülelim Ölümün Suratına olabilir.
Direkt cevap vermek çok zor ee, ama şöyle cevap verebilirim. Tribünde en çok sev- söylemeyi sevdiğim besteyi söyleyeyim. Susma Anlat Aşkını diyebilirim.
Yani buna tek bir cevap vermem mümkün değil. Çünkü güzel en az bir sürü bestemiz var. Hani benim kendimce en sevdiğim Vazgeçemem Ki Senden Fener bestemiz var. Ben Ağlarım Seninle Ağlarım bestesi güzel, benim hoşuma gidiyor. Daha bunun gibi sayarım ama çok fazla olduğu için de bu iki tanesini daha öne çıkarabilirim.
Birazcık beste şeyim birazcık geniş. Çok da sevdiğim çok fazla beste var ama Bir Sabah Tuttu Babam Elimden'in benim için yeri çok ayrı. Muhtemelen onu isterdim.
Keşke ben yazsaydım bu eski beste şey. Heh, aklımda da dilimin ucuna gelmedi. Var ya bu sanatçı, şarkıcı söylüyor. Çocukluk aşkımsın. Çocukluk aşkımsın. Sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna kaybettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray.
Ama Nevzade Geceleri tabii efsanemiz bence.
Adanmış Hayatların Umudunu ben yazmak isterdim. Çocukluk Aşkımsın'ı ben yazmak isterdim. E, Şereftir Seni Sevmek çok, yani bunlar hep unutamadığım besteler. Hep her zaman motivasyondur bunlar benim için. Bunları sayabilirim. Üç futbolcu. Yani ben de klişe olacak ama Hagi derim. Yani çocuklukta görmedik ama Hagi. Sneijder gerçekten mü- mükemmel bir gol atmıştı burada. Sneijder, bir de çok sevdiğim için Mauro Icardi diyorum.
Tabii ki de Metin Oktay, Onyekuru, bir de buna Icardi yazayım.
Tabii ki Hagi var. Unutulmaz. Çok eskilere gidersen benim çocukluk yıllarımda tabii bir Prekazi var. Ondan sonra Bülent Korkmaz efsane, unutulmaz. Yani o da çok mücadele eden bir futbolcuydu. Daha yani ismini saymakla bitmeyecek çok futbolcu var Galatasaray'da.
Derbi deyince Hagi, Sneijder ve Muslera'yı unutamıyoruz. Son anda Muslera. I love you Hagi.
Unutamadığım üç futbolcu Alex tabii ki de, Volkan Demirel ikinci olarak, üçüncü olarak da Lugano diyebilirim.
Ya benim Selçuk Şahin geliyor çünkü sekiz dokuz yaşındaydım. üç tane iki tane uzaktan golü var. Galatasaray üç golü var. Benim için Selçuk Şahin geliyor direkt. Alex geliyor tabii ki de. Semih Şentürk geliyor bir de.
Bir numara Volkan Demirel'e her zaman yakışan e, bir sıralama. Sonrasında Lugano'nun hırsı ve cesaretini hiç unutamam. Ve aynı zamanda tabii ki de Kaptan Alex'i de unutmak olmaz.
Yani ilk olarak Volkan geliyor. Sonra o az önce unutamadığım maçtan dolayı Mesut Özil gelir. Mert Hakan Yandaş da diyebilirim. Çoğu kişi hoşlanmaz muhtemelen ama ben Galatasaray maçlarını da seviyorum.
Türk futbolunun en büyük destekçisi Trendyol sundu.